Hepiniz yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün burada aldım. Altın koridorunda burada oynayacağım. La karşımızda Leslie var. İlk levellerde fazla hasar yok ama oyun uzarsa biraz sıkıntı çıkartabilir. Güncel olarak metanın en güçlü ADC'si. Banlandığı zamanlarda oluyor yani, illa denk gelmişsinizdir. Ama burada ile onu counterlayabileceğimi düşünüyorum. Çünkü onun ilk levelde fazla hasar olmadığı için. Şöyle bir tane daha vursam sana. Gel kanka, gel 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 gel. Kaçma. Bak onu yememiz kötü oldu. Bir dakika, ben bunu keserim aslında ya. Sen beni nasıl görüyorsun ki oradan? Bak çok güzel flash'ını aldım. Burada. Hop. Taktik. Şimdi bana bir tane vurabilirdi. O zaman ben de ölürdüm. Bu şekilde menzil yetişmemiş oldu bana. Çünkü düz vuruşun animasyonu gittiği için her türlü gidecek zaten o vuruş ona. Güzel oldu. Şuradan bir iki tane daha altın alırsak. Şurada gidelim. Biraz da altın gelsin giderken. 6, 12. Bir tane daha vur. 18. Tertemiz. Aynen kanka oradayım. Bak bakayım orada mıyım? Aa, değilmişim. Güzel. Şimdi düşmem lazım. Flash'im yok çünkü bana oynayabilirler. Franco zaten geldi. Burada bekleme ihtimali var. Şunu alalım öncelikle. Öyle sarımızı ufak da olsa tamamlar bu. Şimdi onun da flash'ı yok. Ama benim de yok. Kardeşim bana yengeç mi hazırlıyorsun? Hazırlamıyormuş. Gusion geldi. Kanka ulti yok bende. Dur bakayım gel. Gel bana. Hop. Smite at. Yetişemiyorum. Ah be. Şuradan 4 olur muyum? Oldum. Hop. X öldü. Sen de öl. Çok güzel. Tertemiz. Franco geliyor da şuraya almam lazım. Ya da çıkalım buradan. Çok güzel oldu. Şimdi şuradan bir diyelim. Bak yine aynı yere geldi ha. La gözüm şunda kaldı ama yapacak bir şey yok. Onu alırdım ama ölebilirdim. Şu an o riski göze alamam. Farmım çok güzel çünkü. Şimdi Leslie'yi bir tur daha düşürdük. Bir tur daha kesebilir miyim? Bak onun flash'ı geldi. O benden önce atmıştı flash'ini. Ben ondan sonra attım. 12 benimkinden daha erken gelecek. Gel bakalım.
Kanka yine öldün. Neden flash'ını atmadın? Burada öyle küçümsenecek bir şampiyon değil. Tam LS'de güçlü bir şampiyon ama. Öyle de burada nasıl hafife alamazsınız. İtelim hemen şuraya şekilde. Buradaki golda alırım sanırım. Mid orada tamam. Gusion nerede? Franco geldi. Çekme beni. Güzel. Şimdi ayakkabı olarak ben AP bot almak istiyorum böyle ya. Çünkü Harith veya Gusion tekleyebilir beni. Zaten LS gerçek hasar vurduğu için şu an çok da ihtiyacım yok. Şurada bekleyeceğim. Franco'nun görüşünü almam lazım. Franco buralarda çünkü çok belli. Kanka çok belli diyorsun. O kadar belli ki şu an. O kadar belli ki şu an burada oldu Franco'nun. Çok belli diyorsun. Farmı kaçırdım ama ben, o kötü oldu biraz. Şunu bitireceğiz. Franco buraya geçti büyük ihtimal. Pozisyon değiştirmiş olabilir. Ve hala burada bekliyordur, emin değilim. Hala buradan bekliyorsun cidden. Bak orada buff'ınızı bastılar. Hala burada bekliyorsan helal olsun vallahi, diyeceğim bir şey yok. Hala burada. Bu kadar agresif yapmaz normalde. Al kanka. Al hadi. Hadi görüşürüz. Aynen bak baitledin şu an beni. Aynen. Beni mi keseceksin sen de?
悲しみは星の数ほど多いのに。
Sonra? Kardeşim yanlış oynuyorsunuz yani, o kadar yani bilen bir oyuncu o bait asla yemez.
記憶をなくしても心のざわつきは消えない。
Deyip de ölmem peki ama burada hatamdan öldüm bak. Burada benim hatamdı. Aslında oraya Q atıp ulti atıp kesecektim de. Q'yu buraya deneyince olan oldu valla. Neyse sıkıntı yok. Şu kule gitmesin ama. O kule giderse kötü olur benim için. Kule oynuyor. Kestiniz mi? Güzel. Tamam, ben bunu keserim, açarım buradan kuleyi. Durumu eşlemiş olurum. Gel. Flash'ını mı attın? Okey. İşime gelmiş olur. Şimdi farm almak için açılacaksın sen. Şuradan görüşü vermeden şöyle gidersem.
Yok lan, yemedim. Bir tane daha vuralım. Şunu bir tur daha kesmek istiyorum.
苦しい。魂が
Flash'im yok. Arada kalırsam sıkıntı olabilir biraz. Tam mid'e gitmiş. Güzel. Aç hemen şurayı. Şu an fight'e gelmem lazım ama bizimkiler kazanır orayı sanırım. Beni çekme. Öncelikle kule alacağım. Aynen. Çektin, güzelsin.
時の流れに身を任せる。
Şöyle ult atacağım. Ölmezse de yapacak bir şey yok. 123 can ya. Arkasından Gusion falan gelir diye gitmek istemedim orada. Kötü oldu biraz. Keşke şurada kesseydim. Burada kessem buradan doğru giderdim büyük ihtimal. Şurada olabileceğini düşündüm. Çünkü bu tarafa doğru yürüdü. Direkt dümdüz yürümedi. Kötü oldu biraz. Neyse, sıkıntı yok. Hala halledebiliriz. Hala geride değilim. Farmım güzel. Ama Gusion'u çok kill verdi bizimkiler. Gel bana doğru. Bunu da ölmez de vuracağım yine de. Kestim mi? Güzelsin.
足が速いとみんなに言われる。
Şöyle stunladım. Öldür o. Güzel.
でも運命には追いつけない。
Attım ultime. Kes onu da. La bir tane vur şuna. Tamam güzel, onu da aldın. Helal oldum. Çok güzel. Rakibi katlettik. Buff var mı? Buff yok. O zaman 6 itelim. Hızlı bir şekilde. Koş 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 koş.
ないわけじゃない。俺はただ
Şöyle alacağım direkt ya. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Şuraya itelim hemen. Aslında red'i ben alsam çok güzel olur şu durumda.
今夜も眠れそうにない。
Şu korkunç silahtan sonra bir tane Midas yapabiliriz. Veya Athena yapabiliriz. Doğa rüzgarı almam büyük ihtimal bu el. Gerek yok çünkü.
のかけらは何だ。
Leslie'nin farm fazla değil. Ekstra olarak zaten çok da işlemiyor. Normal vuruştan işliyor da Q, W veya pasif ile vurduğunda direkt gerçek hasar vurduğu için Doğa rüzgarının pek bir işlevi kalmıyor o zaman.
悲しみは喜びは
Geldim. Tuttum bunu. Güzel. Aç midi. Kanka şurayı tutarsan çok güzel olur. Leslie oraya gitti çünkü. Şimdi Gusion gelebilir. Çıksam buradan iyi olur. Şöyle flash atalım. Onu tutturursa ölürüm büyük ihtimal. Çünkü büyü savunmam yok. Ultisi yok onun, kesersin. Saldır ona.
Güzelsin. Tek attım lan. Çok güzel hasar. Geldim geldim geldim. Bu da öldü. Güzel. Ama çıkmam lazım. Abi cidden şaka gibi ya bak. Hayır hayır. Tamam kaçtım kaçtım kaçtım. İnadına bana fokusluyor bak. Sabahtan beri bende adam ya. Bir tur beyaz atalım. Şimdi şunu sat. Bir tane Midas mı alsak Athena mı alsak? Midas alalım. Hem kalkan verir bana hem de büyü savunmam olmuş olur. Ekstra olarak hasar da vurmamı sağlıyor zaten Midas.
終わりの見えない闇夜の中、時の流れに身を任せるしかない。
Bunu çıksak güzel olur şu an. 4 alabilir miyiz acaba? Gireceğim mi orada? Tamam. Aslında baitleyebiliriz ha. Girmesek bile bak geldi. Gördün. Şurayı itelim. Olası bir fight kaybetme durumunda lane'lerimiz ileride olmuş olur. At oraya, orada biri olabilir.
足が速いとみんなに言われるけど、どんなに走っても運命には追いつけない。
Gerek yoktu be oğlum. Şunu bir alalım. Çok hasar yedim. Çok güzel tuttun. Geldim geldim geldim. Geldim. Onu da aldım. Çok güzel. 3'te 3. Var mı manyak? Hepsi ölmüş zaten. Kulenin patlaması yoksa oyun bitti. Kulenin patlaması yoksa oyun bitti. Tamam, oyun biter buradan hocam. Çok güzel maçtı ya. Vallahi hasardan zevk aldım. Aynen kardeşim. Brody Focus devam. Vallahi iki tane düştüm. Alt koridorda. Onda da kendi hatamdan. Bir şeyden değil başka. Bir tanesini aç gözlükten Gus keseceğim diye öldüm. Bir tanesini de kendi hatam. Çıkmam gerekiyordu. Aslında hata değil oradaki. Franco'nun arkasında Gusion olabileceğini düşündüm ve Franco'ya devam etmedim. Orada geri çıkmak durumunda kaldım. Geri çıkınca daha gelip Gusion kesti maalesef. Sağ olsun, yapacak bir şey yok. Güzel maçtı bu arada. Karşımızdakini çok ağır şekilde ezdiğimi düşünüyorum. Çok ağır şekilde ezdim hatta. Yani bana karşı hiçbir üstünlük kuramadı lane'de. Hasarıma bakayım. 59 kavurmuşuz. Güzel hasar. 11 28 dakika sürmüş. Güzel ya. Takım da güzel oynadı. Ellerine kollarına sağlık valla. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.